Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz darbeciler on beş Temmuz'da da darbe girişiminde bulunduruldular. Daha sonra püskürtüldüler ama sonra gördük ki bu darbenin bütün ayakları varmış. Hatta niye siyasi ayağı konuşulmuyor tartışmaları oldu. Darbenin yargı ayağı var, basın ayağı var, basına. Örneğin şunu hatırlayalım arkadaşlar. Bir MASAK raporunu kaç aydır tartışıyoruz? MASAK raporu on Mart'ta istenmiş, on yedi Mart'ta gelmiş. Olmayan MASAK raporunu bize tartıştırıyorlardı. Algı operasyonu ayağı var. Operasyon başladığında atılan yalanlar, mesela şirketin kasasından çıkan nakit parayı evde yatak odasından çıkmış gibi servis eden bir akıl var mesela, değil mi arkadaşlar? Bu yargının her ayağı var. Bir ayağı da tweet atıyordu. Şunu yaparsan lisansını iptal ederim. Şu görüntüleri verirsen lisansını iptal ederim. Sanki onun öyle bir görevi varmış gibi. Darbenin RTÜK ayağı, radyo televizyonları bastırma, susturma ayağı da bugün çıkmış bu hukuksuz karar almış. Ben bunu şuna benzetiyorum. Her kötülüğü yapabilirler. on beş Temmuz'da darbe bastırıldı ama ertesi gün hala ilerlerde bir yerlerde küçük küçük çatışmalar oluyordu. Direnen darbeci birlikler halen darbe yapmaya çalışıyorlardı. Örneğin sahil güvenliğin önünde üç tane darbeci başarabilir miyiz diye hala sıkıyordu. RTÜK Başkanı'nı da böyle görüyorum. Bastırılmış, millet tarafından püskürtülmüş darbe girişimine rağmen halen bu darbe başarılı olabilir mi diye RTÜK binasından demokrasiye ateş ediyor. Bu darbe bastırıldı arkadaşlar. Millet püskürttü. Ekrem İmamoğlu küçücük hücresinde demokrasi sarayında oturuyor. Recep Tayyip Erdoğan bir sarayda yerin yedi kat dibinde zindanmış gibi stres altında yaşıyor. Çünkü birinin arkasında on beş buçuk milyon insan var. Birisi bir avuç, bir avuç muhterisle iktidarı bırakmak istemeyen ihtiras sahibinin yalnızlığı içinde. Ekrem İmamoğlu'nun bir telaşı yok. Güzel günler gelecek, her şey çok güzel olacak diyen kardeşinle bir demokrasi kalesinde oturuyor şu anda Silivri'de. Hiç acelesi yok ve son derece kararlı. Ama Tayyip Bey ve talimatlandırdıkları suçluların telaşı içinde. Suçluların telaşını yaşıyorlar.
O yüzden milletimizin püskürttüğü, bastırdığı on dokuz Mart başarısız darbe girişiminin bazı unsurlarının memleketin çeşitli yerlerinde halen daha demokrasiye kurşun atıyor olmaları bu darbenin başarılı olabileceğini göstermiyor. Bitti o iş. Kendileri mutlaka duyuracaktır. Bu RTÜK'ün yaptığı bu iş, Sözcü T V ile en yürekten dayanışmalarımızı gösteriyoruz. Halk T V'ye aynı maddeden sekiz B herhalde verilen cezanın, üçüncüde lisans iptali gibi bir demokrasinin üzerinde, başın üzerinde demokrasinin kılıcı gibi sallanmaya çalışıldığının farkındayız. Bugün akşam grup başkan vekillerimiz, milletvekillerimiz RTÜK'ün önünde size bir açıklama yapacaklar. Belki orada biraz kalabalıkta olabilirler. Bugün akşam RTÜK'ün önünde RTÜK'e bu başarısız darbe girişimini sürdürmeye çalışan arkadaşlara bir gidip orada bir bakacağız. Yani hani bakıyorduk ya on beş Temmuz'da hala çatışma var, direnen var mı diye. Millet orada hala direnenler varsa onları demokratik çerçeve içinde sesiyle sözüyle bir bastırsın bakalım.